Neden robotlar ben robot değilim kutucuğunu işaretleyemiyor? Günümüzde robotlar pizza yapıyorlar, kahve yapıyorlar, endüstride kullanılıyorlar. Hatta Boston Dynamics robotları karmaşık akrobasi hareketleri bile yapıyorlar. Bunlara rağmen basit bir kutucuğu işaretlemekten onları alıkoyan şey nedir? İnternet sitelerini zararlı bot saldırılarından koruyan bu kutucuk işaretleme sistemi uzun bir süredir hayatımızda. Bunun bir önceki versiyonu CAPTCHA'ydı. Completely Automated Public Turing Test to Tell Computers and Humans Apart. Türkçesi, insan ve bilgisayarları ayırmak için kullanılan otomatik Turing testi. Bu test hatırlarsanız şöyle gözüküyordu. Ama bunları çözebilen bilgisayar programları geliştikçe bu testler de zorlaşmaya başladı. Ve artık öyle bir noktaya gelmişti ki bir kere de doğru yazmak mümkün olmuyordu. Biz kullanıcılar da bu testi görünce artık sinir krizi geçiriyorduk. Google iki bin on dörtte A I kullanan bir program geliştirdi. Bu program CAPTCHA testlerinden yüzde doksan dokuz nokta sekiz başarı oranıyla geçiyordu. İnsanlarda ise bu oran sadece yüzde otuz üçte kalmıştı. Programlar insanlardan daha başarılı bir şekilde bu testten geçebildikleri için artık yeni bir çözüm bulunması gerekiyordu. Bu yüzden Google ben robot değilim testini icat etti. Şu an için tek yapmanız gereken ben robot değilim kutucuğuna tıklamak ve bitti. E peki bunu robotlar yapamıyor mu? Yapabiliyor. Ama test kutucuğa tıklamak değil. Aslında test siz bu kutucuğu tıklamadan önce başlıyor. Siz bu kutucuğa tıklamadan önce yaptığınız mouse hareketlerini Google takip etmeye başlıyor. Mouse program tarafından kullanılınca sabit bir hızda düz bir çizgide bu kutucuğa gidiyor. Ama herhangi bir insanın mouse hareketleri ise genelde şuna benziyor. Kutucuğa gidene kadar sağlı sollu spiraller, döndürmeler yapıyoruz ve bunları yaparken mouse hareketlerimiz sabit bir hızda olmuyor. Yani bizim bu doğal olarak yaptığımız hareketleri sadece insanlar yapabiliyor. Eğer kullandığımız site hala bizim insan olduğumuza inanmıyorsa karşımıza şu meşhur resimli testleri getiriyor. Resimdeki arabaları işaretleyin ya da trafik lambalarını işaretleyin diyen şu testler. Google bu seçme sisteminin nasıl çalıştığını açıklamıyor. Ama uzmanlara göre bu test hem istenilenleri doğru işaretleme hem de mouse hareketlerini takip etme üzerine kurulu. Ya şuradaki iki milimetrelik kısımda lamba var, işaretlesem mi işaretlemesem mi deyip arada kalsanız bile iki türlü de geçiyorsunuz. Kutucuk ve resimli kapça dışında yepyeni bir koruma sistemi daha çıktı. Bunun adı otomatik kapça.
Bir siteye giriyorsunuz ve site captcha ile korunduğunu yazıyor. Size herhangi bir test uygulamıyor ama yine de sizin insan olduğunuzu biliyor. İyi de bu nasıl oldu? Çünkü Google sizin tarayıcı bilgilerinizi izliyor. Daha önce hangi sitelere girdin, hangi aramaları yaptın, mouse ile nerelere tıkladın, hepsinin bilgisi Google'ın elinde. Bu bilgiler bir insan ile program arasındaki farkı çok kolay tespit edebiliyor. Bu otomatik captcha ile korunan siteye girdiğinizde geçmiş verilerinize bakarak sizin insan olduğunuzu biliyor. Google nasıl benim iznim olmadan verilerimi toplayabilir diyorsanız maalesef biraz naifsiniz. Çünkü Google'a bu izinleri bizzat kendimiz veriyoruz. Bir YouTube hesabı açtığımızda, Gmail hesabı aldığımızda, Google tarayıcısını kullandığımızda gizlilik sözleşmesini okumuyoruz. Ama okursak kendimizi takip iznini bizzat kendimizin verdiğini görürüz. Google da bunu gizli saklı yapmıyor. Hatta bizzat kendi de söylüyor. Hizmetlerimizi kullandığınız sırada da bilgi toplarız. Tüm bilgilerimiz karşılığında artık kelime testleriyle uğraşmadan sitelere girebiliyoruz. Güzel alışveriş değil mi? Umuyorum bu konuyu siz de benim gibi ilginç bulmuşsunuzdur. Bazen en basit soruların bile çok şaşırtıcı cevapları olabiliyor. Merak ettiğiniz veya araştırmamızı istediğiniz konular varsa yorumlarda yazın. Videoyu da beğendiyseniz like atabilir ve abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.